Dere tepe, dağ ova dolaşmasını seven tek gözlü bir adam varmış. Yürür yürür gidermiş, gider gider yürürmüş. Bir gün uzaklarda renkleri karma karışık bir köy görmüş. Alacalı bulacalı garip bir köy. Yaklaşmış köye doğru. Yolları bir tuhaf, evleri bir tuhaf, insanları bir tuhafmış köyün. Girince köyün içine anlamış meseleyi. Körler köyüymüş burası. Kadınların, erkeklerin, çocukların, velhasıl herkesin sımsıkı kapalıymış gözleri. Gezginci adam karar vermiş burada yaşamaya. Hiç değilse benim bir gözüm var diyormuş. Körler ülkesinde şaşılar kral olur derler. Ben de bunların başına geçer yaşarım. Körlerin gözleri yokmuş ama elleri, kulakları, burunları çok hassasmış. Kendilerine göre kurdukları bir düzen içinde yuvarlanıp gidiyorlarmış. Adam şaşkın hallerine bakıyormuş onların. Yürümeleri, konuşmaları doğrusu başka türlüymüş. Bir gün körlerden biri öteki körün malını aşırmış. Sadece tek gözlü adam görmüş bunu. Bağırarak ilan etmiş. Filanca malımı çaldı, filancanın diye. Körler, nereden biliyorsun o kadar uzaktan duyulmaz ki demişler. Ben duymadım, gördüm, gözüm var benim, görüyorum. Körler, göz diye, görmek diye bir şey bilmiyorlarmış. Uzun yıllar içinde çoktan unutmuşlar bu hissi. Ne demek görmek demişler. Nasıl görüyorsun yani? Duyulamayacak mesafeden anlıyor musun ne olup bittiğini? Anlıyorum tabii. İnanmayız, İmtihan edeceğiz seni. Adamı almışlar. Uzakça bir yere dikmişler. Tecrübeleriyle biliyorlarmış o uzaklıktan hiçbir şeyin işitilmeyeceğini. Anlat bakalım, şimdi biz ne yapıyoruz demişler. Adam anlatmış. Oturuyorsunuz, konuşuyorsunuz. Şu ayağa kalktı, bu elini oynattı, belki bacağını sallıyor vesaire vesaire. Derken körler bir evin içine girmişler ve bağırmışlar. Anlatsana. İçeri girdiniz göremiyorum ki. Körler bilmedikleri için içeri girmenin ne olduğunu, ne olmuş yani içeri girmişsek? elli santim fark etti. Anlat demişler. Arada duvar var, görmüyorum. Körler, sen atıyorsun demişler. Demincek tesadüf etti. Bak şimdi bilemiyorsun. E çıkın dışarı söyleyeyim.
Bu kadar uzaktan duyunca da ha içerisi ha dışarısı ne çıkar yani? Ben duymuyorum, ben görüyorum diyormuş adam. Öyle şey olmaz demişler. Sende bir bozukluk var. Saçmalıyorsun, acayip şeyler söylüyorsun. Hekime muayene ettireceğiz seni. Adamı yaka paça köyün hekimine götürmüşler. Hekim de kör tabii. Elleriyle yoklamaya başlamış adamı. Yoklamış ve parmaklarını adamın yüzünde gezdirirken buldum demiş. Bozukluk burada. Adamın açık olan gözünü kastediyormuş hekim ve ben şimdi hallederim, düzeltirim. Körler ülkesinde kral olmaya kalkan gezginci zor bela kurtarmış kendini oradan. Körler görenleri anlayamazlar. Saçmalıyor sanırlar ve onu da düzeltip kendilerine benzetmek için gözlerini çıkarmaya kalkarlar.